otuz bir Mart yerel seçimleri yaklaşıyor biliyorsunuz. Herkes buraya kilitlendi. İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya.
Terör olayları, suikastler, asparagas haberler, üniversitelerin karışması, tepkisel hareketlerden bu dönemde kaçınmamız gerekiyor. Böyle galeyana gelip ortalara saçılma, ani tepki verme bu dönemler için uygun olmayacak. Yani seçimden on beş gün önce ortalık karışmaya başlayacak. O yüzden bugün çok radikal açıklamalar yapacağım size. Hatta hiçbir yerde bulunamayacak. Tak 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 böyle radikal açıklamalarımız olacak. Onu söyleyeyim.
Merakla bekliyorum.
Haritasında on iki yılda bir gelecek şanslı bir etki olacak. Ama şöyle bir etki var. Seçim sonucu açıklanasıya kadar kesin gözüyle bakılıp hatta açıklanıp da daha sonra kazanamayacağı hayal kırıklığı olabilir.
otuz bir Mart yerel seçimleri oldukça çekişmeli geçecek. Yeniden oy saymalar söz konusu olabilir. Yeniden oylar sayıma gidebilir. iki Nisan'da bir retro var. otuz bir Mart'ın hemen ardından olacağı için de birazcık böyle hareketli günler bizi bekliyor görünüyor. Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hülya Meral YouTube kanalına hoş geldiniz. otuz bir Mart yerel seçimleri yaklaşıyor biliyorsunuz ve bütün ülkenin gündemi de neredeyse yerel seçimler oldu. Belediye başkanlarını seçeceğiz, büyükşehir belediye başkanlarını, belediye meclis üyelerini, il genel meclis üyelerini, muhtarları ve ihtiyar heyetlerini seçeceğiz biliyorsunuz ve herkes buraya kilitlendi. İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya. Biz bugün ne yapacağız? Çok sevgili astrolog Melda Parsak konuğum. Melda Parsak'tan yıldızlar bize neler söylüyor? Seçim zamanı nasıl geçecek onları öğreneceğiz. Melda Hanım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş buldum. Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ülke gündemi o kadar yoğun ki takip edemiyoruz artık ve seçimde neler olacak merakla sizden dinlemeyi bekliyorum ama benim tarafımda şöyle gelişmeler var. Takip ediyoruz çünkü bu süreci, neler oluyor, neler bitiyor falan diye. Artık partiler adaylarını açıkladılar. Arka arkaya da ama istifalar gelmeye başladı. İstifalara itiraz edenler var, karşı gelenler var ya da destekleyenler var. Bu daha demokratik bir e, hareket diye. İşte bir taraftan e, İmamoğlu'nu görüyoruz. İşte ceket çıkartma e, şeyleri oluyor. Hani bütün artık parti toplantılarında. Bir ara e, eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın e, eşi Başak Demirtaş'ın da e, adaylığı konuşuldu. E, bir taraftan e, Hatay'da e, Gökhan Zan'ın, eski milli futbolcumuz Gökhan Zan'ın deprem zamanında da kendisini tabii ki çok e, izledik, dinledik. Onun Büyükşehir Belediye e, adaylığı var. E, Türkiye İşçi Partisi'nden adaylığını koydu. Bilmiyorum neler olacak. Diğer yandan da Hataylılar tedirgin. Bir takım açıklamalar yapılıyor biliyorsunuz. Ee, işte eğer oy çıkmazsa buradan başlarına neler <laughs> gelecek bilmiyorlar şu anda. Onlar da oldukça tedirginler illeriyle alakalı. Bir de deprem yaşayan bir ildi. Ben çok uzatmak istemiyorum ama E, bir giriş mahiyetinde e, biraz şöyle genel perspektife bakalım istiyorum. Nasıl bir süreçteyiz şu anda? Seçime yaklaşırken yıldızlar bize neler söylüyor? E, nasıl gireceğiz ve o Mart ayını da nasıl geçireceğiz? Özellikle en çok konuştuğumuz iller İstanbul, Ankara, İzmir. Belki biraz Antalya'ya bakarız. Hani eğer e, Antalya'nın da haritasına baktıysanız. Adaylar çok kritik isimler. E, bir taraftan İstanbul gibi bir metropol var tabii ki. E, İstanbul kimde olacak? Hani İmamoğlu devam mı edecek yoksa Murat Kurum mu e, alacak e, bütün seçimi, yerel seçimi? İsterseniz ufak ufak böyle seçime doğru bizleri neler bekliyor onları biraz sizden dinleyelim.
Şimdi önümüzde yirmi dört Şubat Başak Dolunay'ı var öncelikle. E, Dolunay'dan sonra aslında seçimle ilgili konular biraz daha hızlanmaya başlayacak. Şimdi yirmi dört Şubat Başak Dolunay'ında ülkemiz açısından kafa karışıklıkları var.
Hı hı.
E, zaten sizin de az önce bahsettiğiniz gibi e, siyaset çok gündemde olacak. E, haliyle seçim döneminde de olacağız. Terör olayları, suikastler, asparagas haberler, üniversitelerin karışması, zaten bir önceki videomuzda da söylemiştik.
Hı hı.
İstanbul Üniversitesi ile bir gündem oldu. Ben de İstanbul Üniversitesi mezunuyum. O yüzden böyle e, kaygıyla izliyorum olan biten şeyleri. E, başka üniversitelere de başka konular sıçrayabilir bu arada bu dönemde.
Hı hı.
Şimdi haritasında Başak, Balık ve Kova baskın kişiler bu dolunaydan çok etkilenecekler. Ama genel anlamda üzerimizdeki baskı gittikçe artıyor.
Hı hı.
Ee, tabii dolunayların on beş günlük bir gündemi olur normalde ama bu biraz yerel seçimlere kadar uzayacak. yirmi beş Mart ay tutulmasına kadar gündem uzayacak gibi gözüküyor. Bu Başak Dolunay'ının.
Hı hı.
Şimdi sonrasında da yirmi beş Mart ay tutulması var. Gündemimizde zaten akabinde de yerel seçimlere giriş yapacağız.
Evet.
O yüzden biz partilerin ve adayların haritalarını incelerken yirmi beş Mart tutulmasını referans olarak ve seçim günü haritasını referans olarak alırız. Bu arada her şeyin, herkesin, her kurumun doğum haritası var. Şimdi birazdan ondan da bahsedeceğim. Şöyle bir ay tutulmasını da kısaca toparlamak istiyorum.
Hı hı.
beş derece terazi burcunda gerçekleşecek. Tam karşısında beş derece koç burçları da çok etkilenmiş olacak.
Hı
Yarı gölgeli bir tutulma bu. Ülkemizden görünmeyecek. Avrupa, Afrika'nın batısı, Kuzey ve Güney Amerika bölgesinde gözükecek. Bu ne demek oluyor? Ülkemizden gözükmeyeceği için ülkemizle alakalı çok radikal bir doğa hareketinin olmasını ben beklemiyorum.
hı.
Çünkü ülkemizden gözlemlendiği zaman bu depremler, doğal, doğal felaketler daha çok açığa çıkıyor. Burada öyle bir şey söz konusu olmayacağını öngörüyorum.
Hı hı.
Şimdi bu tutulmada para konusunda baskı dünya genelinde artacak, ilişkiler, adalet sistemi, anlaşmalar ön planda olacak. Ee, tepkisel hareketlerden bu dönemde kaçınmamız gerekiyor. Böyle galeyana gelip ortalara saçılma, e, ani tepki verme bu dönemler için uygun olmayacak. Çünkü tutulmaların etkisi altı aydır. on beş gün önce etkisi başlar. Yani seçimden on beş gün önce ortalık karışmaya başlayacak. O yüzden ben vatandaşlarımızı sağduyulu olmaya e, çağırıyorum.
Hı.
Bir buçuk ay boyunca da yoğun yaşanacak seçim etkisi, onu da söyleyeyim.
Biraz bizim damarlarımız, kanımız hızlı akar. O yüzden e, sakin kalıp sağduyulu hareket etmemiz gerekiyor. Tabii biz burada yerel seçimlerden bahsederken astrolojinin yüzde altmış olasılıkla bir erken uyarı sistemini söylemeden geçemeyiz.
Hı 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 hı.
yüzde altmış olasılıkla tutar. Ee, bu arada
Ama e, şunu da parantez açmak isterim. E, parantez açalım bence hatta. Partiler de yakından takip ediyorlar astrolojiyi ve hani o tarihlere göre, yıldızların konumuna göre hatta belki de seçim tarihi belirleniyor. Adayların ona göre değil mi? Doğum tarihleri de çok kıymetli. Doğum, doğum tarihlerine bakarak siz e, bir takım şeyleri de görüyorsunuz zaten, analiz ediyorsunuz.
dediğim gibi her şeyin ve herkesin bir doğum tarihi var.
Hı hı.
Şirketlerin de doğum tarihleri var. Kuruluş tarihleri itibariyle doğum tarihi sayıyoruz ve biz ona göre yorumlama yapıyoruz.
Ülkelerin. Hı hı.
Aynı zamanda partilerin de bir doğum tarihleri var. O yüzden bazı adayların e, şey doğum bilgilerine ulaşamadık biz. Doğum tarihi, doğum saati, doğum yerinin belli olması gerekiyor. O yüzden partiler üzerinden şehirleri yorumlayarak anca öngörüde bulunabilirim.
Hı hı.
Ama bugün çok radikal açıklamalar yapacağım size. Hatta hiçbir yerde bulunamayacak. Tak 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 böyle radikal açıklamalarımız olacak. Onu söyleyeyim.
Merakla bekliyorum neler gelecek diye.
Evet. Şimdi e, muhalefet ve iktidar bazında ben incelemelerimi yaptım, onu söyleyeyim. Yani C H P ve A K P üzerinden gideceğiz.
Hı hı.
Diğer partileri incelemedim açıkçası ama orada da bir genel anlamda siyasette karışıklık olacağını söyleyebilirim.
Hı hı.
Seçim günü C H P'nin haritasına baktığımda Satürn, Uranüs ve Güney Ay düğümü Mars etkileşimlerine ötürü hiç tahmin edilmedikleri yerlerde böyle güç kazanacaklarını, tahmin ettiği banko gördüğü yerlerde de ani beklenmedik güç kayıpları olacağını göreceğiz.
Hı hı.
Bir kere onu söyleyeyim. yirmi beş Mart tutulmasında C H P'nin çok ciddi çalkantılar, kafa karışıklıklarına sebep, sebebiyet verecek talihsiz açıklamalar yapmak zorunda kalacağını görüyoruz.
Hı hı.
Ama C H P iki bin yirmi beş Mayıs'tan sonra çok daha iyi bir konuma gelecek e, muhalefet olarak, onu da söyleyeyim. Şu an bir yapılanma döneminde sancılı bir süreçte daha tam olarak oturmadı oradaki enerjileri astrolojik olarak.
Zaten oldukça çalkantılı da geçiyor onlarda da, yani istifalar arka arkaya geldi. Hiç e, duymadığımız Gürsel Tekin'in mesela istifası hiç düşünülmeyecek bir şeydi. Yıllar sonrasında artık o bir önceki dönemde hani C H P'de görev alan e, yöneticiler diyelim, e, siyasetçiler e, patır patır bırakıyorlar C H P'yi yani, ama yerine de yeniler geliyor. Genç kadınları görüyoruz bir taraftan da. Toplantılarını takip ettiğimizde bunları e, gözlemliyorum ben.
Çünkü C H P gençleşmeye başladı.
Evet, evet.
Ve gençleşmeye de devam edecek. Astrolojik olarak da bu göstergeler var. Yaklaşık iki bin yirmiden beri ben söylüyorum bunları. C H P gençleşecek, daha da gençleşecek. Şimdi seçim günü A K P'nin haritasına baktığımda çok ciddi zorlanmaların olacağını görüyorum. Çünkü Satürn, Satürn karesi var.
Hı hı.
Yani burada e, bu arada herhangi bir e, siyasi görüşü vesaire savunduğum için bunları söylemiyorum da. Astrolojik olarak ne görürsem objektif olarak onları söylüyorum ben.
Objektif olarak anlatıyoruz. Aynen.
Yoksa o parti ya da bu partiyi tuttuğumdan değil bu yaptığımız açıklamalar, onu söyleyeyim, tamamen objektif.
Hı hı. Hı hı.
Doğum haritasına göre partilerin yaptığımız yorumlar.
Şimdi Satürn-Satürn karesi var. Yani hiçbir yeri kolaylıkla kazanmayacak A K P bir kere. Hep zorlanacak. Hatta büyük şehirler hariç diğer iller ve ilçelerde de A K P'nin kalesi dediğimiz yerlerde sallantılar olabilir.
Hı hı.
Şimdi yirmi beş Mart tutulmasında A K P'nin zorlu bir altı ay geçireceğini söyleyebilirim. Çünkü jenerasyon gezegenlerinden aldığı açılar biraz keyifsiz. Bu tutulmadan sonra biraz tatsız bir gündem olacak açıkçası yirmi beş Mart tutulması.
Hı hı.
Şu an güçlü gördüğü yerlerde bir takım sıkıntılar yaşayabilir.
Güçlü gördüğü bölgelerde onu da görebiliyor musunuz peki haritada?
Şimdi
Yani deprem yaşayan illerimiz mi yoksa daha farklı iller mi söz konusu?
daha farklı iller, sürekli A K P'de, A K P'ye oy çıkan illerde bir takım değişimler olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani böyle çok banko ters köşe şeyler yaşayacağız bu yerel seçimler döneminde.
Hı hı.
Ama yerel, yerel seçimlerin genel dinamiği e, partiler üzerinden ilerlemez. Kişiler üzerinden ilerler. Zaten biz de yerel seçimlerde kişilere oy veririz aslında genel anlamda.
Evet.
Partilere oy vermeyiz. O yüzden kişilerin haritası çok kıymetlidir. Şimdi benim
Kimler hizmet ediyorsa değil mi? Ona bakılır yerel seçimlerde en kıymetli odur.
kesinlikle öyle. Hatta bazen de şeyi görüyorum ben. Alt kadrolarında farklı partileri seçip üstteki belediye başkanını farklı farklı seçen, e, tabii oradaki kombinasyonu nasıl sağlarlar? Sonuçta siyaset benim uzmanlık alanım değil.
Hı hı.
Astroloji uzmanlık alanım ama astrolojik olarak şunu söyleyebilirim. E, zorlu bir süreç bizi bekliyor.
Hı hı.
Yenilenme olacağını seçimlerde zannetmiyorum ama o akşam bir takım şaibeli durumlar, oyların tekrar sayılması, geçen seçimde olduğu gibi işte e, bir durum söz konusu maalesef olacak.
Alıştık artık.
Onu söyleyebilirim çok rahatlıkla.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü orada özellikle İstanbul'da bayağı bir karışıklık bekliyorum ben seçim günü.
Hı hı.
Zaten seçimin hemen ertesi, ertesi günü iki Nisan itibariyle Merkür Retrosu başlıyor gene.
Hı hı.
Kesinlikle ve kesinlikle özellikle AK Parti'nin ben astrolojiyi çok iyi takip ettiğini düşünüyorum, onu söyleyeyim. Çok sıkı takip.
Retronun peki e, kime nasıl bir etkisi olur? Orada kazanana ya da kazanmayana?
Yani şöyle bir giriş yapayım, İstanbul'la başlayalım. Orada asıl önemli olan çünkü İstanbul'da o retro dönemi.
Tamam. Evet.
Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun benim araştırmalarıma göre internette yazılan doğum tarihi doğru değil.
Hı.
Ee, üç tane ayrı doğum tarihini buldum ama en güvenilir kaynaklardan araştırıp bulduğum doğum bilgilerine göre seçim günü kendisi için mücadeleli bir gün olacak. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Yanıltıcı haberler, şaibeli durumlar olabilir ama bir puan farkla kazanma ihtimali var bulduğum bilgilere göre. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama Murat Bey'in bilgileri net.
Hı hı.
Ee, onun doğum tarihi, doğum saati, doğum yeri bilgisi net. O yüzden onun üzerinden biraz daha rahat hareket edebiliyoruz.
Hı hı.
Ama Ekrem Bey'in genel anlamda yirmi beş Mart tutulmasından sonra yükseleceğine, kariyer hayatı ile ilgili her ne kadar zorlansa da bulunduğu partide çok iyi bir konuma geleceğine dair göstergeler mevcut. Şimdi Murat Kurum'a gelecek olursak, Murat Bey'in seçim günü yükselen üzerinde Jüpiter-Güneş kavuşumu var. Bu da bilinçli olarak astrolojiyi takip edip seçilen bir aday olduğunu gösteriyor aslında.
Liderler astrolojiyi gerçekten çok sıkı takip ediyorlar.
Hı hı hı.
Haritasında on iki yılda bir gelecek şanslı bir etki olacak. Ama şöyle bir etki var. Seçim sonucu açıklanasıya kadar kesin gözüyle bakılıp hatta açıklanıp da daha sonra kazanamayacağı hayal kırıklığı olabilir.
Hı.
Astrolojik göstergelere göre. Yani geçen sefer de İstanbul seçimlerinde tekrar sayıldıktan sonra ortaya çıkmıştı. Yine aynı şey söz konusu olabilir bu seçimler döneminde de.
Zaten iki Nisan'da retro var dediniz. Dolayısıyla tam e, otuz bir Mart gecesi başlıyor. E, işte iki Nisan'a kadar da orada tekrar yeniden bir daha sayılırsa sonuç değişebilir diyorsunuz o zaman.
Kesinlikle öyle. Sonuç değişebilir. Bir de otuz bir Mart gecesi artık Merkür Station konuma dönmeye başlıyor. Dolayısıyla orada iletişimsel anlamda aksaklıklar yaşayacağımızı gösteriyor.
Yine internet falan kesilebilir belki, değil mi?
Ve Murat Bey'in
Elektrikler kesilebilir.
her, her şey her şey olabilir bence.
Yine öyle bir şeyler yaşanabilir belki. Hı hı.
Kesinlikle her şey olabilir. Ee, ama orada yani ben Ekrem Bey'in bir puanla alma olasılığının yüksek olduğunu görüyorum. Tabii yüzde altmış olasılıkla tekrar söylüyorum, astrolojide biz e, konuşabiliriz.
Hı hı.
E, yüzde altmış olasılıkla çıkma ihtimali var. Tabii doğum bilgileri gerçekten doğruysa benim ulaştığım.
Hı hı.
Ama güvenilir bir kaynaktan aldığımı söyleyebilirim doğum bilgilerini.
Hı hı.
Tüm Türkiye, tüm ülke aslında genel anlamda İstanbul'un yerel, yerel seçimlerine çok önem veriyor. Ee, ama kesinlikle başa baş bir mücadele olacak. Farklar böyle bir puanla gidecek gelecek gibi gözüküyor İstanbul genelinde.
Çok kritik bir seçim olacak dolayısıyla.
Evet, kesinlikle öyle.
Çekişmeli ve kritik bir yarış olacak aslında.
Kesinlikle öyle.
Hı hı.
Şimdi İzmir'e gelecek olursak adayların haritalarına maalesef İzmir'de ulaşamıyoruz. Çünkü Cemil Bey'in de Nihat Bey'in de doğum bilgileri net değil.
Hı hı.
Nihat Bey'in bir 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 bin dokuz yüz altmış bir gibi bir doğum tarihi bilgisi var. E, fakat biliyorsunuz birçok kişi doğum saatini, doğum tarihini bilmediği zaman orada bir bir yazarlar ya, büyüklerimizde de vardır.
Evet, bir Ocak olur herkesin. Evet.
Evet, ben gerçek olduğunu düşünmüyorum. O yüzden partiler üzerinden yoğun, e, yorumlayacağım bunu. C H P'nin İzmir'de kazanma ihtimali hala yüksek gözüküyor. A K P İzmir'de zorlanacak.
Hı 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 hı.
Söyleyeyim. Şimdi Ankara'ya geçelim. Ankara'da Mansur Bey'in doğum bilgileri var.
Hı hı.
Sağlıklı ama Turgut Bey'in doğum bilgileri yok.
Hı
O yüzden adaylar üzerinden sağlıklı bilgi çıkmayacaktır. Ama Mansur Bey'in güneşin üzerinde gene Jüpiter geçişleri olduğu için alma olasılığı yüksek gözüküyor.
hı. Hı.
Ama kafa karışıklıkları e, olacak. E, biraz haritasında kafa karıştırıcı, hayal kırıklığı yaratan etkiler var ama büyük ihtimalle kazanacak. A K P'nin haritası Ankara'da zorlayıcı etkilere sahip çünkü seçim günü.
E, peki orada da yine bir yeniden oy sayma gibi bir şey söz konusu olur mu? Yine öyle bir karışıklık e, görülüyor mu astrolojik olarak?
Olma ihtimali var Ankara'da.
Hı hı hı.
Yani her bölgede, İzmir'de olacağını çok zannetmiyorum ama İstanbul ve Ankara'da böyle şaibeli durumlar, kafa karışıklıkları, oyların yeniden sayılması söz konusu olabilir.
Hı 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 hı. Biraz da Antalya'ya bakalım isterim ben. Antalya'daki e, durum nasıl olur sence?
Antalya'da yine adayların maalesef doğum bilgilerine ulaşamıyoruz. Ee, ama yine e, partiler üzerinden baktığımızda, yani partilerin haritasını oradaki lokasyona göre kıyasladığımız zaman Antalya'da yine C H P'nin kazanma ihtimali yüksek gözüküyor.
Hı hı.
Ee, ama A K P'nin zorlayıcı etkileri olsa da yine de bir takım e, karmaşalar orada olabilir. Yani A K P bir çıt önde gözüküp sonradan C H P kazanabilir gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ee, çünkü yani şöyle söyleyeyim, yerel seçimlerde aslında adaylar üzerinden ilerlemek çok daha sağlıklı oluyor. Ama elimizdeki verilere göre öngörülerimizi yapıyoruz.
Ben açarken e, Türkiye İşçi Partisi TİP'ten de e, aday olarak gösterilen eski milli futbolcu Gökhan Zan'ı söylemiştim. E, Hatay e, son dönemde yapılan açıklamalar dolayısıyla dediğim gibi çok e, aslında kritik günler yaşıyor. İnsanlar tedirginler, hani seçimde ne olacak falan diye. Gökhan Zan'ın da doğum tarihini biliyorsak aslında belki Hatay'la ilgili de e, sizden bir ön fikir alabiliriz astrolojik olarak.
Şimdi çekimden önce incelemedim ama daha öncesinde açıklanır açıklanmaz bir Gökhan Bey'in haritasına bakmıştım o dönemde. Ee, bence Gökhan Bey'in kazanma ihtimali çok yüksek. Her ne kadar merk- merkezi yönetim bu tarz açıklamalarda bulunsa da e, Gökhan Bey'in kazanma ihtimalinin olabileceğini görüyorum ben doğum haritasına göre.
Yüksek. Hı hı. Dolayısıyla TİP oradan bir e, belediye, Büyükşehir Belediye Başkan e, adayını aslında e, siyasete direkt olarak sokmuş olacak. Aslında halkla birebir iç içe son dönemde de Gökhan Zan. E, umarım e, her iki aday için de söz konusu, bütün adaylar için e, aynı şeyi söyleyelim. E, fayda sağlayacak, topluma hizmet edecek, halka hizmet edecek e, isimler seçilsin ve onlar gerçekten e, sosyal faydaya yönelik şeyler yapsınlar. Aslında yerel seçimde dediğiniz gibi onun biraz da e, düşünerek oy verilmesi e, gerekiyor bir taraftan da.
Ben de sizin söylediklerinize yüzde yüz katılıyorum. Halkımızdan da rica ediyorum, gerçekten çalışacak kişileri seçsinler.
Hı hı hı.
Ee, yani ben yerel seçimlerde particiliğin e, yapılması gerektiğini düşünmüyorum açıkçası. Kişiler çalışıyorlarsa, memnunlarsa veya memnun değillerse de mutlaka tepkilerini sandıkta göstermeleri gerekiyor.
O zaman sevgili Melda Parsak, görüyorum ki şöyle bir toparlarsak eğer otuz bir Mart yerel seçimleri oldukça çekişmeli geçecek. Ee, yeniden e, oy saymalar söz konusu olabilir. Yeniden oylar sayıma gidebilir. iki Nisan'da bir retro var. otuz bir Mart'ın hemen ardından olacağı için de birazcık böyle hareketli günler e, bizi bekliyor görünüyor. Özellikle İstanbul ve Ankara yerel seçimlerde oldukça önemli. E, siz de astrolojik olarak e, Mansur Yavaş'ın Ankara'da ön plana çıktığını söylediniz. İstanbul için de Ekrem İmamoğlu'yla Murat Kurum arasında çok ciddi bir çekişme olacağı. İlk etapta kuvvetle muhtemel Murat Kurum'un e, önde olacağı ama bir puanla da Ekrem İmamoğlu'nun e, seçimi alabileceğini e, astrolojik olarak öngörüyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum ben. Verdiğiniz bilgiler için çok güzel bir seçim yayını oldu bu.
Rica ederim. Ee, ne demek? Umarım ülkemiz açısından çok faydalı, e, çok keyifli bir seçim olur. Hiçbir zaman sorun yaşamayız umarım.
Evet.
Ee, ve çalışan insanlar yerel seçimlerde seçilir umarım.
Hizmet verenler kazansın, oy verenler de e, bekledikleri hizmeti alabilsinler.
Kesinlikle öyle.
Çok teşekkürler, çok sevgiler Melda Parsak.
Rica ederim, sevgiler.